Selam BOZOKONE izleyicileri, yeni bir YouTube videosu ile beraber karşınızdayız. Bugünkü video konumuzun başlığı WhatsApp, Facebook, Instagram çöküntüleri. Şu anda Facebook'un elinde olan ve Facebook'un yönetmiş olduğu WhatsApp, Facebook ve Instagram çöktü. Yaklaşık 18.45'ten beri, 18.44'ten beri bu kesintiler yaşanıyor şu an. Kesintinin kaçıncı saatindeyiz? Yaklaşık 7. saatine geliyoruz ve hala sorun çözülebilmiş değil. Bu sorunun nedenleri neler ve bu sorun ne kadar sürebilir? Onlarla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Öncelikle editörlüğünü yapmış olduğumuz TeknoCloud'da bu haberle ilgili iki haber yayında. Oradan gidip haberlerin detaylarını yazılı olarak okuyabilir, makalelere bakabilirsiniz. Şu anda da <clears throat> bu konuyla alakalı video çekeceğiz. Işık biraz kötü, kusura bakmayın. Şimdi gelelim konumuza. WhatsApp ve Facebook yaklaşık dediğim gibi saat 18.45'ten beri kesik. WhatsApp'ın 2008'den bu yana beri en uzun süren kesintisi oluyor, bu çöküntüsü oluyor. Bu konuyla alakalı bazı haber sitelerinden yaptığım araştırmalara göre WhatsApp'tan gelen ilk açıklamaya bakıyoruz şimdi. WhatsApp'ın paylaştığı ilk açıklamada bazı kişilerin şu anda WhatsApp ile ilgili sorunlar yaşadığının farkındayız. İşleri normale döndürmek için çalışıyoruz ve mümkün olduğunca en kısa sürede güncellemeleri yapacağız. Sabrınız için teşekkürler ifadeleri kullanıldı. Instagram ve Facebook üzerinden gelen açıklamalara bakıyoruz Instagram ve Facebook için. Facebook, Twitter'dan yaptığı paylaşımda bazı kişilerin uygulamalarımıza ve ürünlerimize erişmekte sorun yaşadığının farkındayız. Olabildiğince çabuk normale döndürmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Facebook'un baş teknoloji sorumlusu Mike Schaffer'dan gelen açıklamaya bakıyoruz. Resmi Twitter hesabından yaptığı açıklama. Orijinal açıklama metnini Twitter hesabından gidip İngilizce olarak görüntüleyebilirsiniz. Burada tercüme edilmiş bir metnini açıklayacağız şimdi. Hataları tespit etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Sorunu en kısa sürede çözeceğiz. Sorunun ağ kaynaklı olduğunu iletti. WhatsApp'ın Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan'dan bu konuyla ilgili yapılan açıklama, attığı tweet. WhatsApp, hashtag WhatsApp diye konuya başlık açıp Facebook ve Instagram servislerine dünya genelinde erişim sorunu yaşanmakta olup global çapta kaynaklı sorun ülkemizdeki kullanıcıları da kısmen etkilemiş demektedir. Tweet atmış. Daha sonra tekrar bir tweet güncellemesi. WhatsApp servislerine uzun bir süre geçmesine rağmen hala ulaşamıyoruz. Anlık haberleşme amacıyla kullanılan yabancı menşeli platformlar, OTT servisler parantez içinde ve sosyal ağlar ülkenin yasal düzenlemelerine uymadığı gibi hizmet kalitesinin taahhütlerinde de bulunmuyor demiş. Daha sonra tekrar bir açıklama. Kullanıcı sayısı arttıkça ekonomik değeri büyüyen ve bu platformların kullanıcılara karşı daha fazla sorumluluğunun olması gerektiğini söylemiş. Bu mecralarda yaşanan sıkça kesintiler tüketici hakları yönünden bir düzenleme ihtiyacı olduğunu gösteriyor diye bir açıklama daha yapmış. Daha sonra bu tür sorunlar yerli ve milli mesajlaşma uygulamalarımızın önemini bir kez daha ortaya çıkarıyor. Tüm vatandaşlarımızı yerli ve milli uygulamalarımızı kullanmaya davet ediyorum demiş. Yerli uygulamamız biliyorsunuz Bip var. Bip mesajlaşma uygulaması aynı WhatsApp gibi ve %100 yerli Türk mühendislerimiz tarafından gerçekleştirilmiş. Turkcell'in altyapısında ve Turkcell'in altyapısını kullanıyor.
Bip'i kullanmak için Turkcell'li olmanıza gerek yok. Bip'i her türlü operatör olarak kullanabilirsiniz. Şu anda Bip'in kullanıcı sayılarında artış oldu muhtemel. Bunun yanı sıra Telegram var. Başka çözümler olarak Telegram tabii ki yabancı. 2008'den bu yana en uzun kesinti olduğu iddia ediliyor WhatsApp çapında. 2008 yılında yaşanılan büyük bir hata nedeniyle o zamanki 80 milyon kullanıcısının tamamı WhatsApp'a erişememişti. Bugünkü kesinti büyüklük açısından değil, uzunluk açısından 2018'den beri, aman 2018 deyip duruyorum hep ya. 2008'den beri yaşanan en büyük kesinti olduğu söyleniyor. Şimdi bu kesintilerin asıl sebebi ne olabilir? Bu DNS saldırısı da olabilir. Sunucular hacklenmiş de olabilir. Eğer DNS saldırısı varsa bahsi geçen bir şekilde ve DNS'ler orijinal DNS yerine farklı bir DNS ile kısa süreliğine bile değişmiş olsa ve sonra tekrar eski DNS'ler yerine getirilse, bu demek oluyor ki o ara değişiklikte Facebook'un şu an hali hazırda bulunan tüm kullanıcıların verileri çalındı ve veriler satışa çıkarıldı demek olabilir. Araştırma yaptığım kaynaklardan elde ettiğim bilgileri aktarıyorum size. Yani bu demek oluyor ki veriler ne olacak? Ha, Ahmet abi, Mehmet abi, sen, ben gibi insanların endişelenmesine gerek yok. Çünkü onlar sadece fotoğraf paylaşıyor, durum atıyor. Ha, bu tabii ki önem almayın demek değil. Fotoğraflarınız ve videolarınız ele geçirilmiş olabilir demek oluyor bu. Tabii fotoğraflarınızda önemli bir şey olduğunu düşünmüyorsanız endişelenmenize gerek yok. Asıl endişelenmesi gereken kişiler biz gibi dijital içerik üreticileri, reklam yayınlayan büyük hesaplar, büyük şirketler. Bu ne demek oluyor? Bu ödemeleri yaparken, tabii reklamları verirken ödeme yapıyorsunuz. Bu ödemeleri yaptığınız kredi kartlarınız, hesap bilgileriniz alınmış, paylaşılmış olabilir. Tabii bununla ilgili daha sonra gelecek resmi açıklamaları bekliyoruz. Resmi açıklamalarda bunların neler olduğu ifade edilecek tabii ki. Şu an tekrar bir haber bakıyorum ve Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın DNSA ve DNS-AAA kayıtlarının hedef alındığı ifade edildiği bir açıklama var şu anda. DNSA bir sitenin alan adının IP bilgilerini ifade eder. Bu formül IPv4 tipi adresler için geçerlidir. IPv6 tipi adresler için de DNS-AAA kullanılır. Bu formüllerdeki alan adları sayesinde internet kullanıcıları sitelerin IP adresleri yerine belirlenen adlarını yazarak tarayıcıya internete girebilir. Yani bu demek oluyor ki sizin Google'a girip Facebook yazıp Facebook'a ulaşmanız demek oluyor. Yani karmaşık 100 gibi şeyler yazmanıza gerek kalmadan ifadeleri resmi klavye harflerini dökmemizi sağlayan taramalar. Facebook, Instagram ve WhatsApp alan adlarının boşa çıkması Twitter CEO'sunun işine geldi diye bir açıklama da var. Şu an tabii Twitter'da her şey gündem. Twitter'ın kullanıcıları bununla ilgili deli gibi tweet atıyor. Hashtagler şu anda trend topiklere girmiş durumda.
Şu anda Chet Loder Twitter'da Facebook.com'un Facebook şirketinin bünyesinden çıktığına dair bir görsel paylaştı. Açıklamaya göre durum Instagram ve WhatsApp için de böyleydi. Platformların Twitter'dan yaptıkları elimizden geleni yapıyoruz ana fikri açıklamaları Twitter CEO'su Jack Dorsey'den de tepki gecikmedi. Dorsey, Loder'ın paylaşımını ne kadara ifadeleriyle retweetledi. Yaptığımız 3 platformdaki erişim sorunu hala sürüyor. Sorunun ne zaman düzeleceğiyle ilgili bir açıklama da gelmiş değildi. Bir açıklama yapılmış, bu haberin eski olanı. Şu anda da 20 dakika önce haber sitelerine yayına giren başka bir habere bakıyoruz şu anda. Facebook'tan tarihin en büyük erişim sorunu hakkında yeni açıklama, özür dileriz. Facebook baş teknoloji sorumlusu Mike Schaffer saatlerdir devam eden sorunla ilgili açıklama yaptı. Erişim sorunu ve ağ sorunu yaşıyoruz dedi. Tamam, bunu biraz önce bahsetmiştik zaten. Şu anda da bütün haber sitelerinde ve haber makalelerinde aynı konular tekrar tekrar yazılıyor, tekrar tekrar dile getiriliyor. Onu söyleyebiliriz. <clears throat> Yani kısacası şu an bir sunuculara saldırı olabilir. Bu demek oluyor ki hiç çözülmeyecek ya da Facebook'u komple kaybedebiliriz demek değil. Bunların tabii ki devasa şirketler oldukları için devasa şekilde çözümleri de mevcut. Sadece bir tane sunucuları yok, sadece bir tane server IP odaları yok. Yüzlerce var bunlardan. Şu andaki haberlere göre Facebook %5 hisse değeri kaybetti. 1,5 milyar Facebook kullanıcısına ait kişilerin bilgilerinin de satışa çıktığı gelen bilgiler arasında. Şu anda haberlere tekrar bakıyoruz. Hep aynı haberler var. Dediğimiz gibi şu anda sanırım bir saldırı gerçekleştiriliyor ve dediğimiz gibi bu saldırıların sonu gelecek ve kullanımlar tekrar aktif olacak. Bu belki 24 saat sürebilir, belki 24 gün sürebilir, belki 24 dakika sonra da çözülmüş olabilir. Bilemiyoruz tabii. Konuyla alakalı güncel haberler geldikçe güncel videolar yayınlamaya devam edeceğim. Dediğim gibi TeknoCloud'da yazdığımız makalelere de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada günlük vloglar için yeni bir kanal açtım. Bağlantı kısmına linkini bırakırım, oraya gidip izleyebilirsiniz. Günlük vloglar serisi yapacağım bundan sonra. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bye bye.